Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Sultan merhaba.
Merhaba hocam.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün yağışlı bir havadayız ve yine hafta sonu olduğu için sınavlar var. Seninle de kaçıncı dersimiz?
İki.
Bugün ikinci dersimiz değil mi?
İkinci dersimiz evet.
Tamam. Şimdi parkurlara ilk derste birazını yapmıştık.
Evet.
Yine bugün aynı sınavda olduğu gibi bu yoldan çıkıyoruz. Sağa dönerek ilk önce eğimli yolda kalkışını yapacağız. Tamam.
Tamam.
Şimdi hazırsın. Her şeyini hazırladın zaten.
Hazırladım.
Tamam. Şimdi sinyalimizi verelim. Ha, sinyal de açmışsın. Güzel. Şimdi acele etmeden yavaş yavaş Sultan kalkışımızı yapalım. Evet. Şimdi Sultan, bu ilk önce biz rampaya gireceğiz ya.
Hı hı.
Sınavda hani böyle tek çift olayları var. Onları sana söylemiştim.
Evet.
Eğer ki çift rakamsak önce rampayla başlıyoruz. Şimdi biz rampayla başlayalım. Çift rakam gibi. Gel sağa. Güzel. Burayı böyle rampaya gireceksek sınavda en sağ şeride yaklaşıyorsunuz. Şurada bulunan dubayı geçtikten sonra hocamız durmanızı istiyor. Şimdi biraz daha ilerledikten sonra duralım. Evet. Şimdi burada durduk. Eğimli yolda ilk önce neyi ayarlıyoruz Sultan?
Debriyajı yarımlıyorduk.
Evet, debriyajımızı yarım, yani kavrama noktasına getiriyorsun.
Titredikten sonra gaza basıyorum.
Güzel. Hafif gaz vererek debriyajı yavaş yavaş içinizden bir altı saniye saydıktan sonra bırakıyorsun. Gayet iyi. Şimdi sol müsait olduğunda sola geçelim. Şimdi buradan otobüsün döndüğü yerden biz de dönerek karşıya geçeceğiz. Biraz daha yavaşlayabiliriz Sultan. Buralarda dikkat edin. Yollar yoğun olabiliyor. Ayağın yarım debriyajda olsun. Araç varsa beklesen. Bekleyelim, o geçsin. Evet. Şimdi yavaş yavaş kalkışını yap. Şu burayı da çok dikkat et. Buradan hızlı geliyorlar. Araç varsa bekliyorsun. Devam et. O dönecek. Geçebilirsin. Süper. Bas gaza şimdi. Hızlanıp burayı geçtikten sonra hızlanıp ikiye alıyoruz. Tamam. Şimdi Sultan, biz rampayla başladık. Rampadan sonra buradan kavşaktan U yaparak karşıya geçiyoruz. yirmi beş metre alanına geçeceğiz. Yine dönüşlere geldiğinde neler yapıyordun?
Debriyaj Fren, hızımı azalttım.
Evet, vitesini bire aldın.
Sinyal veriyorum.
Sonra dönüşlerde harika, ver sinyali ve dönelim.
Sinyal veriyorum.
Yavaş yavaş, hiç acele etme. Yine böyle dönüşlerde çevir biraz daha. Yarım debriyajı kullan. Debriyajın hepsini bırakırsanız aracınız çok hızlanır. Direksiyonda böyle dönecek kadar. Çevir biraz daha. Buraya dönüyoruz. Toparla şimdi Sultan ve şu ilerideki beyaz aracın arkasına doğru yaklaş.
Tamam.
yirmi beş metreyi geçen eğitimimizde yapmış mıydık?
Yaptık.
Tamam. Şimdi bunu geçelim. O orada durmuş. Bunu geç.
Beyaz aracım için.
Evet, onu geçelim. Gel böyle biraz, çok da uzaklaşma. Şimdi sağ sinyalini ver. Öne gidelim. Buraya geldiğinde şu yerdeki çizgi var ya.
Hı hı.
Devam et. O çizgiyi ortalama yaparak git bunu. Evet, devam et.
Tamam.
Şimdi bu sapra, sarı çapraz çizgiden içeri giriyorsun. Çevir içeriye doğru. Çevir, çevir, çevir. Dönecek kadar çevir. Evet. Şu dubaya kadar arabanı ortala. Biraz daha sol. Tamam. Şimdi duruyorsun. Direksiyonunu düzeltiyorsun. Şimdi geri gideceğiz.
Tamam.
Vitesini geri alıyorsun. Yine burası hafif eğim oldu.
Rampa olduğu için titreteceğim.
Evet. Harika. Ve yan aynalara bakarak sarı çizgilerin dışına çıkmamaya çalışıyorsun. Tamam. Dur bir dakika geri. Gel şimdi yavaş yavaş. Debriyajı yine hafif tut yarım. Aynalara bak Sultan. Gel böyle yarım debriyajla yavaş yavaş gel. İki aynayı da mutlaka kontrol ediyorsun. Ne tarafa yakın mesela şu an? Sağ değil mi?
Evet.
O zaman direksiyonu sola kırman gerekiyor. Gel. Hareket ettir arabayı. Debriyajı bırak birazcık. Tamam. Direksiyonunu sola doğru kır. Gel öyle. Düz tut sonra direksiyonunu.
Şu tekrar yamuldu.
E, tamam, böyle düz tut şimdi. Araba hareket halinde olursa düzeltmeyi daha rahat yaparsın. Şimdi böyle düz gel artık. Araç sağa sola giderse müdahale et. İki aynayı da kontrol et. Gelmeye devam et Sultan. Ben dur diyeceğim sana. Şu ileride duba var ya.
Hı hı.
O dubaya kadar geliyorsun.
Evet, tamam.
Gel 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 gel. Gel gel gel, biraz daha gel. Evet, güzel. Şimdi yavaşça dur. Harika. Şimdi çıkış yapacağız. Vitesimizi yine bire almayı unutmuyoruz. Sinyalimizi sola veriyoruz. Yola bakarak çıkıyoruz. Tamam. Şimdi bu sol şeritten ileriden sağa dönüyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra da paralel parka gidiyoruz. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Burayı dönerken de yine solu kontrolü mutlaka yapıyorsunuz ve en sağ şeride dönüyoruz. Ayağın debriyaj frende olsun. Yavaşla. Yolu kontrol et ve çevirmeye başla.
<clears throat> Gayet güzel. Sağdan devam et Sultan. Döndükten sonra da burası rampa aşağı olduğu için hemen vitesinizi ikiye alın. Evet. Şimdi önümüzde araçlar var. Sola geçebilirsin istersen, müsait olduğunda. Tamam. Şimdi bu şeritten devam edelim. Allah Sultan, ikinci güne göre gayet iyi gidiyorsun.
Teşekkür ederim hocam.
Güzel güzel. Bugün de yağış var. İlk defa yağışlı havada kullanıyoruz. Devam edelim. Onlar yol verdi bize. Sen de yavaş. Evet. Şimdi sola geç Sultan burada. Sol şeride. Şimdi biraz kasislerde freni kullan. Harika. Tamam. Şimdi Sultan, bu ileride döner kavşak var. O döner kavşaktan U yaparak karşıya geçeceğiz. Paralel parka. Dönüşlere geldiğinde neler yapman gerekiyordu?
Sinyal veriyorum.
Evet.
Vitesimi ikiye alıyorum.
Güzel. Ve yine yarım debriyaj, tamam.
Evet.
Debriyajın hepsini birden bırakma. Yolları kontrol ederek etrafından döneceğiz. Çevirsen dönmeye devam et. O yol ver. Direksiyonu çok kırmıyoruz. Dönecek kadar geriye döneceğiz. Evet. Yollara bak. Ayağın debriyaj frende olsun. Devam edelim yavaş yavaş. Tamam. Çık biraz daha. Güzel güzel. Önüne bak artık. Yola girdik. Şimdi bizim yerimiz burada neredeydi? En önde. Yani en son daha doğrusu. yedi, sekiz ve dokuz. Bu aracı geçelim. Bu hatchback araç. Yola dikkat et. Yavaşla birazcık. Çok yaklaşma buna. Debriyaja bas. Sağa yaklaş Sultan. Şimdi buraya geldiğinde de bu yerdeki çizgiyi tam ortalıyorsun. Hangisine gireceksen onu ilk.
dokuza gireceğim.
Evet, dokuza girelim. dokuz nerede olması gerekiyordu?
Aynaya gelmesi gerekiyor.
Biraz böyle gel. Şimdi bu ilk dubamız arka kelebek camda olması gerekiyordu, değil mi?
Evet.
Şimdi oraya bakarak dokuzu kelebek cama getir.
Yavaş yavaş.
Gelmedi.
Tamam.
Şu an geldi.
Güzel. Şimdi
Şimdi e, direksiyonu tam kırıyorum.
tam sağa kırdık. Vitesimizi geriye aldık. Şimdi nereye bakacağız? Sol aynadan üç tane duba sayacağız. Tamam. Yavaş yavaş gel. Dubanın dibini gördüğün anda üçüncü dubanın aracı durduruyorsun. Yavaş yavaş. Eze eze. Debriyajı böyle eze eze. Debriyaja basa basa yavaş yavaş ve durdur. Fren. Ayağın frende olsun.
Bir saniye. Tam dibine gelsin.
Biraz daha gör. Evet. Buralarda ayağınız debriyaj frende olsun. Gazla işimiz yok. Dibini tam gördün değil mi? Üçüncü dubanın.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi direksiyon ne yapman gerekiyor?
Bir buçuk mu?
Evet. Bir buçuk düzeltiyorsun.
Şöyle bir buçuk.
Tamam. Şimdiki işimiz burayla sağ tarafla. İlk dubayı ne yapıyorduk? Aynanın arkasında kaybediyorduk.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş yine gelelim. Yine debriyaja basa basa ayağın frende olsun. Bu dokuz numara kaybolduğu anda duruyorsun. Tam kaybet. Hiç görmeyeceksin dubayı. Tamam, süper. Şimdi direksiyon ne yapıyorsun? Ne tarafa kıracağız?
Şu tarafa.
<laughs> Ne taraf o taraf?
Sola.
Evet, tam sol. Sonra hocadan rica ediyoruz. Bu aynamızı kaldırımı ve tekeri görüyoruz. Şimdi aracımız düzelene kadar Sultan içeri giriyorsun. Aynaya bakarak. Tekerler çizginin üstünde olması gerekiyor ve arabamız düzeldiği anda duruyorsun. Düzelmeyi de bu ortadaki duba yakıt göstergesiyle hizalandığında durdurursan düzlemeyi yapmış oluyorsun. Tamam.
Tamam.
Güzel. Şimdi çıkış yapacağız. Biri aldın. Burada bir önemli bir şey daha var çıkarken. Neydi?
Sinyal.
Evet, sinyalimizi verdik. Şimdi şu ilk dubayı biraz arabanın burnu geçecek kadar dışarı çıkıp orada duruyorsun. Yine yola bakarak yavaş yavaş yarım debriyajla, debriyajı eze eze. Burada durduk. Hocalarımızı burada alıyoruz. Şimdi direksiyonu o arada sen ne yapacaksın yine? Düzeltme yapacağız. Yani bir buçuk düzelteceksin. Sonra şöyle kafamızı omuz üzerinden çevirerek yolu kontrol ediyoruz. Var mı araba?
Hayır.
Tamam. Şimdi sağdan çıkalım. Harika. Bu ayarların hepsi çok önemli Sultan, tamam mı? Bunları ezberlemek zorundayız. Eğer birini bile unutursanız parkurunuz olmuyor. O yüzden ayarları tam ezberleyin. Bas şimdi gaza, hızlanıp ikiye alalım. Şimdi bunu da yaptık. Hoca diyor ki sana ani fren parkuruna gideceğiz. Hani biraz önce rampadan yukarı dönmüştük ya.
Evet.
Oradan dönüp aşağı doğru gideceğiz, tamam mı?
Bu şeritten devam edelim. Biraz kasislerde freni kullan, yavaşlat aracı. Harika, bırakıyorsun. Şu kamyona dikkat et. Kavşaklarda yol onların. Şimdi devam edebilirsin. Bu kavşak kuralı da önemli. Eğer kavşağa girmişse araç ona yol veriyoruz. Tamam. Şimdi sol müsaitse sola geçelim. O sınav aracı, buna çok yaklaşma. Sen devam et. Çevir sola doğru. Evet. Sinyali kapat. Şimdi tepeye kadar çık. İki de değil mi? Tamam. Bunun arkasından devam edelim ama çok yaklaşmamaya çalış. Devam et. Biraz daha yaklaştığında vitesi düşürürsün. Evet Sultan, şimdi vitesini düşür. Tamam. Öndekinin hangi ışığı yanıyor?
Sol.
O zaman <laughs> sol. Sinyal solda. Tut böyle böyle, harika bak. Titremeyi bırakma. Bekle. Bunlara çok yaklaşmayalım da heyecan yapmasınlar. Bizim yüzümüzden kalmasın.
Tamam hocam.
Güzel, devam et böyle. Bas gaza, sen de geç. Bas gaza biraz daha. Tamam. Şimdi Sultan ilerideki kavşaktan sola aşağı devam edeceğiz. Yine dönüşlere geldiğimizde neler yapıyorsan onların aynısını yap. Ben söylemeyeyim. Güzel. Bir de şu hata çok yapılıyor. Aa, sende o hata yok ama bire düşürüyoruz ya vitesi.
Hı hı.
Bire düşürdükten sonra da yo yo.
Hızı azaltmadan mı?
Hem hızı azaltıp düşüreceğiz hem de bire aldıktan sonra debriyajı kesinlikle birden ayağımızı çekmeyeceğiz debriyajdan.
Evet.
Yavaş yavaş yarım debriyajdan.
İki alıyorum.
Evet evet alabilirsin. Hiç sormana gerek yok. Hatan olursa ben söylerim.
Düz devam et. Önümüzü geçelim sola. Evet, şimdi gaz ver, sonra tekrar sağa geç. Evet, şimdi Sultan ileride kasis var. O kasisi geçeceğiz.
Hı hı.
Daha sonra sağa geleceksin. Hızını otuza ayarlayacaksın. Ben sana dur deyince debriyaj freni, tamam mı? Ani fren yapacağız. Evet, şimdi kasisten sonra sağa yaklaş. Yani kaldırıma çok yaklaşma. Şimdi otuza kadar hızlan. Ben sana dur deyince debriyaj fren. Devam et sen, devam et, devam et, devam et. Dur. Güzel. Şimdi ne yapacaksın burada durduğunda?
Vitesimi bire alıyorum. Sol sinyalimi veriyorum.
Evet. Sonra yol müsaitse çıkıyoruz.
Şöyle kontrol edip kalkıyorum.
Süper. Devam. Şimdi son parkurumuz kaldı. O da L park. Yine L parktan sonra başlangıca gidiyoruz. Düz devam edelim.
Şöyle bekliyorum.
Evet evet, sola geçelim şimdi Sultan. Bu kavşaktan L parka geçeceğiz. Yine burada aynı dönüşlerde yaptığın gibi her şeyi ayarla. Evet. Güzel. Dönecek kadar çeviriyor, tutuyorsun. Direksiyonu çok kırmıyoruz. Sonra yollara bakarak karşıya geçiyoruz. Sağa yaklaş Sultan şimdi. Sağ sinyalini ver. Devam et. Devam devam. Şimdi Sultan burada duracağız. Yavaşla. Debriyaj frenle dur. Biraz daha yaklaş. Böyle. Tamam. Şimdi orada bir tane sınav aracı var.
Tamam.
Eğer ki o giderse yaparız. Bizim araç çıkıyor ya, orayı ayarlayacağız.
Hı hı. Tamam.
Hatırlıyorsun değil mi bunu? Neyi ayarlayacağımızı.
Ee, şu fiskeye getiriyorduk sayıyı.
Evet, yerdeki yok, ilk duba omuza.
İlk duba buraya geliyordu. O zaman ha pardon, ilk duba omuza geliyordu.
Tamam, onu say.
Tam kırıyorduk.
Evet.
Giriyorduk. Ee, ikinci duba mı buraya gelecek?
Birinci duba ayna, sonra bir buçuk düzeltip ikinci dubayı da aynaya getiriyoruz.
Nasıl yani?
Şimdi orada bak hatırlayacağız. <laughs> Yavaş yavaş git. Önce ayarını yap güzelce.
Tamam.
Şimdi önceliğimiz bu yerdeki rakamların, ha, fiskeyi onun üstüne getiriyorsun.
Sayının oraya gelmesi. Tamam.
Devam et şimdi. Böyle düz tut, tamam.
Hı hı.
Sonra en öndeki dubayı omuz hizana getir.
Tamam.
Hadi ya, çık. Hadi.
Ona bak şimdi buraya.
Tamam.
Tamam şimdi dur, sınav araçları geldi. Bekle. üçe gideceğiz, tamam. üçe ayarlayalım. Devam et. Evet. Debriyaja bas. Biraz daha böyle gel. Düz tut artık. Tamam. Şimdi omuz hizana bak. Tamam. Hemen seri.
Biraz daha gitmem lazım.
Tamam yap. Güzel.
Tamam. Şimdi tam kırıyorum.
Evet. Sonra geri aldık. Şimdi hafif kavrama. Evet.
Titredim.
İki aynayı kontrol ederek yavaş yavaş geliyorsun. Şimdi böyle yaptık değil mi?
Hı hı.
Aynamız ilk dubaya, yani içerideki ilk dubaya geldiğinde durduruyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Gel. Hizalandığında durdur. Sonra direksiyonunu, evet.
Bir buçuk.
Ondan sonra ikinci dubayı da aynaya getiriyoruz. Çünkü daha içeriye tam girmedik ya. Birinci duba ayna, bir buçuk yaptıktan sonra ikinci dubayı da aynaya getirip duruyoruz. Bundan sonrası çıkış. Vitesini bire aldım. Çıkarken en önemli olan bir şeyimiz daha yine burada sinyal.
Sinyal veriyorum.
Sonra en öndeki şu dubayı aynamız bir karış geçecek şekilde düz gidiyorum. Orada duruyorsun. Biraz daha tamam, çok geçme.
Tamam.
Sonra direksiyonunu ne tarafa gideceksen o yöne gidip kırıyorsun.
Kırıyorum.
Sonra yine yarım debriyajla yavaş yavaş çıkıyoruz Sultan. Ön dubalara dikkat et. Eğer çok geçtiysen, ön dubaya çok yaklaşırsa durdurup geri alma manevra hakkınız var.
Tamam.
Şimdi ayarı güzel yaptığımız için biz o riske girmedik. Direksiyonumuzu şimdi burada bir buçuk düzeltiyoruz. Hocalar binene kadar. Hemen bir buçuk yap. Sonra sinyalini ver, soldan çık. Yol müsaitse tabii. Evet, omuz üzerinden öyle yolu kontrol ediyorsun. Tamam, harika. Bunu da böyle başardık. Daha sonra hoca diyor ki bizi aldığın yere bırak. Yani başlangıca gidiyorsun. İnşallah sınavda öyle derler.
İnşallah.
Yarı yolda indirmezler. İnşallah. Şimdi ileride bir döner kavşak var.
Tekrar evet.
Oradan sola döneceğiz.
Yukarı mı çıkacağız?
Evet, yukarı devam edeceğiz. Yani döneceğiz dediğimiz zaman yapmamız gereken üç şey var. Sinyal, hız ve vites.
Hı hı.
Bir de yol kontrolü. Şimdi mesela sinyal, vites, bunların hepsini ayarladın. Devam et. Yani dönüş kelimesini duydunuz mu bunları mutlaka yapmanız gerekiyor. Yollara da bakmanız gerekiyor, tamam mı?
Hı.
Evet, o bizim önümüzü kapattı zaten. Yolu gör, müsait. Devam.
Evet Sultan, şimdi ileriden sağ başlangıç alanına gireceğiz. Buraya girerken de yine sinyal mutlaka açık olacak ve önünüzde araçlar varsa vitesi yine bire düşür. Çok yaklaşma. Evet. Sinyalini ver, buradan dönüyoruz. Vitesini de ayarla. Çevir. En sağa, sağa dar dön. Yavaş yavaş, acele etme. Toparla hemen. Güzel. Şimdi ileride bizim çadırımız olacak. O çadırın karşısında hocamız sana park etmeni istiyorlar. Orada dururken de yine sağ sinyali mutlaka veriyorsunuz. Bunları geçelim. Yine hızını düşür. Böyle dar yollar daralıyorsa, araçlar varsa sola. Çevir. Evet, güzel. Hemen tekrar kendini sağa al. Şu otobüsü geçtikten sonra yeşil otobüsü sağda duralım. Yaklaş Sultan sağa. Burada dur. Sinyali unutma. Debriyaj, fren. Evet. Sonra aracı terk ederken de hani aracı bırakırken boşa alıp el freni çekiyorsun ve kontağı kapatıyoruz.
Vitesini boşalıyor.
Evet Sultan, seni de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gayet dediğim gibi ikinci güne göre iyi gidiyoruz. İlerleme var. Biraz daha tabii ki alışman gerekiyor parkurlara, ayarlara ama ikinci güne gayet iyisin. Tamam. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere Sultan.
Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Başarılar diliyorum. Hoşça kal.
Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.